Sultan Hanım başlamış yine babana cilvelere.
Babam da dayanamaz.
Öyle diyor çocuklar da. Akşama sabaha getirir markete görürsün.
Hay ben o babama ne diyeyim bilmem ki. Çıkardı o edepsizi tepemize.
Zayıf adam Gül, zayıf. Dayanamıyor. Odaya da almıyormuş kadın.
Kör olasıca. <laughs> Sürtük be. Banu rahat dur kızım sen de.
Her gün berbere gidiyormuş, süslenip püslenip geziyormuş.
Hey Allah'ım, arabaların altında can verir inşallah.
Ayla nerede evladım?
İçeride efendim, mutfakta. Haldır haldır yemek yapıyor. Plakiler, dolmalar. Anlamadım ne varsa bugün. Oh! Yayıldınız siz de maşallah oraya köy meydanı gibi.
Hava alıyoruz biraz efendim. Kimseye bir zararımız yok.
İyi artık. Bu da kabahat. Hava da almayalım.
Senin dilin fazla uzadı Gülsüm Hanım.
Açılın şöyle açılın.
Güle güle.
Konuşma hadi konuşma. Sen de adam değilmişsin. Bak gözün para görsün. Sevim verdi.
E ne yapayım?
Hiç para görmedik sanki.
Peşin para. Sayacağım şimdi şakır şakır. Benim adım Cemil. Biramı da alacağım. Sana kalmadık.
İyi canım, biz de bayılmıyoruz.
Midye de alacağım. Sevim bana midye yapacak bu akşam.
E, afiyet olsun.
Halis yürü.
Gidelim Cemil amcacığım.
Sen nereye gidiyorsun evladım?
Sevgilimi göreceğim Sabri Bey amca. Beni görmezse dayanamıyor.
Allah Allah.
Havalara bak şundaki.
Kalktı mı yasak? Ben de al orgunu gel diyecektim.
Kalktı Sabri Bey amca. Kimse sevgilimi görmemi yasaklayamaz. Küs.
O kadar. Ben el koyuyorum bundan sonra bu çocuğa.
Gidelim Cemil amcacığım.
Vay aslan parçası. Artist olmuş. Hı, yiyecek şimdi babasından bir güzel dayağı.
İyi günler.
İyi günler.
Güle güle.
Efendim hayırlı olsun. Ayrılmışsınız Yavuz Bey'in yanından.
Ayrıldım efendim. Çok büyük bir şirketle anlaşıyorum bugün. Ortak ve danışman olarak tak.
Tak efendim tak. Ne güzel. En iyisini yapmışsınız vallahi. Çekilir mi o haydut?
Buyurun. Havasından yanına varılmıyor.
Ne bekliyor o öyle?
Damadını bekliyor herhalde. Var ya bir sakallı.
Heh. Kızı da yamadılar oğlanı. Büyük şirket dediği onlarınki herhalde.
Onlar iki efendim. Dolandırıcıymış bunlar, dolandırıcı.
Ee, bu da dolandırıcı. Ne güzel. Sahtekarlar birbirini buldu işte.
Taksi!
Ha anneciğim burada mısınız?
Buradayım kızım. Sen nerelerde geziyorsun?
Ay yemek yapıyorum anneciğim, ne gezmesi? Şey soracaktım. Yarım kilo barbunyaya yarım kilo zeytinyağı koysam az mı olur?
Aa.
Yarım kilo mu? Ne diyorsunuz efendim? Şaşırdınız mı? Bir buçuk kilo koyun bari.
Karışmayın siz efendim, anlarmış gibi. Ben anneme soruyorum.
Şöyle iki kaşık koysanız yeter.
Yetmez iki kaşık, sen karışma. Doldur kızım, doldur.
Duydunuz mu efendim? Niye zeytinyağlı demişler?
İyi günler.
Ay iyi günler.
Oo efendim merhabalar. Nereye böyle?
Alışveriş yapacağım biraz Sabri Bey. Hazırlanıyoruz da eksiklerimiz var.
Biz alalım efendim. Yorulmayın.
Sağ ol. Gözümle görmeden olmaz. Tam bilmiyorum ne alacağımı.
E.
Hazırladınız mı Cenap Bey'in bavullarını?
Hazır sayılır Ayla Hanım.
Ah canım. Kim bilir ne heyecanlıdır şimdi. yirmi beş saat kaldı.
Ayla Hanım sözlerinize dikkat edin biraz.
Ne varmış efendim sözlerimde, Allah Allah.
Ne oluyor öyle ah canımlar iç çekmeler.
Kapıcıların yanında tartışmayalım efendim şimdi. Uğraşamam sizinle. İşim var.
Tövbe estağfurullah. yirmi beş saat kalmış. Vallahi şimdi o tencereleri zeytinyağları fırlatır atarım.
Hadi atın bakalım.
Anam.
Tuttu yine hıçkırığı.
Evladım, buraya mı bakıyorsun sen?
Tanımadı mı beni teyze? Ben buranın kapıcısıyım, kapıcısı.
Aferin, gel bakayım.
Buyurun.
Al şu parayı. Çocuğa, kendine, bana birer gazoz al. Hadi bakayım.
Anam. Kağıt bunlar teyze, kağıt.